Fiat Punto iki bin dört model aracımın uzaktan kumandası bozuldu. Eski kasa bir araç bu. Bununla ilgili internette bir şey bulamadım. Ee, anahtarcılar da yapamadı. Ben de şu şekilde bir kumanda modülü takmak istedim ama internette herhangi bir şey bulamadım. Anahtarcıya da gitmedim. Kendim aldım bu modülü. Şu marka. Ama nasıl bağlanacağını bilmiyordum. Deneyerek buldum. Çok basit bir yöntem var. Siz de yapabilirsiniz. Cihazın normalde artı ve eksi kablolarını normal bir şekilde bağlıyorsunuz. Şaseyi on iki voltu bağlıyorsunuz. Zaten on, onlar kitapçığında yazar, bilirsiniz. Şu şekilde beyaz ve siyah beyaz kablolar var. Bunları tetik tuşlarına bağlayacaksınız. Yani kapıları tetikleyen tuşlar, e, kabloları. Kapıları bu araçta tetikleyen kablolar da şuradaki kesilmiş olan sarı kablo ve şu renkte bir kablo var. Zaten e, fark edersiniz, buradaki kabloların hepsi ince. Bir tek bu kablolar kalın. Bunlar kapılara giden tetik kabloları. Bu kablolara on iki volt ver-, verildiği zaman kapılar açılıyor ve kapanıyor. Birine on iki volt verince açılıyor, diğerine verince kapanıyor. Bu kabloları ben ilk başta yanlış bağladım. Cihazı yakacaktım neredeyse. Bunları bağlamak için kabloları direkt sök-, e, kesmeniz lazım. Yani şunlar beyine giden kablolar aracın. Kabloları kesmezseniz sorun yaşıyorsunuz. Yani cihazı yakabilirsiniz, araç, aracı yakabilirsiniz, problem olabilir. Bu kabloları kestim. Direkt şunlar kapıdan gelen kablolar. Bunları bulmak için de şurayı söktüm. Ee, buraya ölçü aletiyle kapıları açtım ve kapattım. Bu şekilde buldum. Bu kabloları beyaz ve siyah beyaza bağladıktan sonra şu kablo normalde sinyallere bağlanıyor ama ben fara bağlamak istedim. Bu şekilde daha güzel oldu. Farlar yanıp sönüyor açılıp kapandığı zaman. Bu kadar, başka bir şey yok. Sonrasında da direkt cihazı çalıştırıyorsunuz. Şu şekilde çalışıyor. Herhangi bir problem yaşamazsınız. Zaten diğer cihazların da hemen hemen aynıdır bazı şeyleri. Hani on iki voltu ve şaseyi bağladıktan sonra tetik kablolarını bulursunuz. Onda bir ölçü aletiniz varsa veya cihazın bu, e, kitapçığında da yazar. Tetik kablolarını direkt bağlarsanız, şu kablo da zaten genelde hepsinde aynı. Far kablo, e, sinyal kablosu. Sinyalleri de bağlarsınız ama ben sinyalleri bulmakla uğraşmadım. Direkt fara bağladım bunu. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz.